Ise biraz e-ihracat konuşacağız. Navlungo kurucu ortağı İsa Korkmaz'ı ağırlıyoruz. İsa Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi e-ihracat konuşacağız ama onun öncesinde Kızıldeniz'deki gelişmeleri son başlıklarıyla hani size sormak isterim. Orada ISO PMI imalat verisini aldık bu sabah saatlerinde. Orada Kızıldeniz'deki aksamalar nedeniyle tedarikçilerin teslimat sürelerinin baskı altında olduğu yer aldığı raporun detaylarında sürelerde en belirgin uzama kimyasal, plastik ve kauçuk sektörlerinde gerçekleşti. Sizin gözlemleriniz nasıl, son gelişmeler nasıl orada?
Tabii o sektörlerde stok tutma maliyetleri biraz yüksek olduğu için zannediyorum o tarafta daha fazla etki etti. Ama problem devam ediyor. O taraftaki güvenlik önlemleri nedeniyle Süveyş kanalı hala kapalı. Ümit Burnu'ndan gemilerin gelmesi devam etmekte. O da tedarik zincirinin artı 15 gün gibi düşünebilirsiniz. Yani önceden 25 günde bir gemide yük geliyorsa şu anda 45 günlere kadar geldi.
Evet.
Tabii bunun bir de maliyeti oldu. Önceden gerçek rakamlar söylemek gerekirse 2000 dolara kadar inen bir konteyner fiyatının tekrar 4500 dolarlara çıktığı bir durum da söz konusu. Hem fiyat iki katına çıktı hem süre iki katına çıktı. Bu da orta vadede tekrar enflasyonist bir input olarak her yere girecektir diye düşünüyoruz.
Peki sizce çözülecek mi yakın zamanda? Yani tamamen...
Çözmek zorundalar.
Hı hı.
Çözmek zorundalar çünkü Avrupa'yı çok yakından ilgilendiriyor. Akdeniz ülkelerini, İngiltere'ye kadar yakın ilgilendiriyor. Zaten biliyorsunuz Avrupa 3 senedir enflasyonla uğraşıyor.
Evet.
Yeni bir 3 sene daha yaşamak istemezler. O yüzden Amerika vesaire de devreye girdi. Biliyorsunuz o tarafta jeopolitik gelişmeleri.
Evet.
Ama en az önümüzdeki 6 ay çözülecek gibi de durmuyor. Böyle bir tahminimiz var bizim. Navlun fiyatları bir miktar daha tırmanmaya devam edecek gibi duruyor.
6 ay daha böyle gidebilir diyorsunuz.
Öyle düşünüyorlar stratejistler.
Yani şimdi işte bölgesel bir risk gibi duruyor ama en çok Avrupa kıtası etkileniyor dediğiniz gibi. Şimdi biraz da hani bizim tarafa bakalım. E-ihracat konuşacağız dedik. Tam olarak acaba hani Türkiye'de e-ihracat dediğimiz zaman potansiyelin karşılandığını söyleyebilir misiniz? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreci?
Aslında bu Süveyş kanalı daha önce pandemideki konteyner krizleri genelde firmalardan firmalara yapılan ihracatları ve ithalatları ilgilendirdiği için aşırı kırılgan bir yapıya geldi. Dünyada bu kırılganlıktan biraz uzaklaşmak için mikro ihracat, yani daha böyle küçük şahısların hatta firmaların birbirine değil de son tüketiciye ürün sattıkları, denizden ziyade daha çok hava yolunun kullanıldığı, denizden ziyade daha çok birbirine yakın ülkelerin karayolu ve daha küçük tırlarla, kamyonlarla taşınabilen Kabaca bir insanın taşıyabileceği kadar yükün başka bir ülkeye satılmasını tanımlayabileceğimiz e-ihracat ciddi gelişme gösterdi. Şu anda sadece içinde bulunduğumuz coğrafyada, 3 saat mesafeyle ulaşılabilecek coğrafyada bu sene pazar yerlerinde 1 milyona yakın yeni dükkan açıldı diyebiliriz. Yani normal bir çalışan bile bir dükkan açarak, bir mağaza açarak Türkiye'den ya da başka bir ülkeden tedarik ettiği bir ürünü satabilir hale geldi. Bu trend artarak devam edecektir. Çünkü bu ticareti tabana yayıyor. Türkiye'de 100 yıldır ihracatçı sayımız hep 80 bin 100 bin adetlerde kaldı. Ama e-ihracatçı sayısı daha bu serüven başladığı 4 yıl içerisinde 80 binlere yaklaştı. İnanılmaz hızlı.
Peki ekonomiye de katkısı eşit düzeyde diyebilir miyiz? Yani
Tabi burada sepet miktarları ihracat kadar çok yüksek olmadığı için bunun yansımasını muhtemelen birkaç sene sonra görürüz ama özellikle yarattığı etki açısından inanılmaz fazla. Evinde oturan bir insan bile, bir ev hanımı bile rahatlıkla bir dükkan açıp dünyaya her şeyi satabiliyor. Takısından tokasına kadar. Aslında Navlungo'nun da tam olarak çözdüğü problem bu. Dünya ticareti değişiyor. Artık konteyner ticareti daha böyle küçük ürünlerin insanlar arasındaki ticaretine doğru evriliyor. Burada da pazar yerleri.
ya o anlamda hani dünyanın bir noktada biz hani küreselleşmeden uzaklaştığını konuşurken aslında bu küçük ürünlerin alım satımı anlamında daha da küreselleşen bir dünya var. Daha küçülen.
Evet, aslında küreselleşmeden, yani gümrük duvarları kalınlaşıyor, bu doğru. Lakin insanların insanlara yaptığı ticaretlerin daha böyle transparan olduğu, daha şeffaf olduğu bir noktaya doğru da gidiyoruz. Bunun da başında Amerika geliyor. Amerika özellikle bu 800 dolara kadar, yani değeri 800 dolara kadar olan ürünlerin ticaretinin arttırılmasını Dünya Ticaret Örgütü de dahil bunu teşvik ediyorlar. Türkiye'de buradan önemli bir nokta, önemli bir fayda sağlıyor. Biliyorsunuz şu an Çin'den bir konteyner getirmenin 55 gün sürdüğünü söyledik. Ama biz Avrupa'ya 3 saat mesafesindeyiz. Uçakla, ne bileyim kamyonla bir gün mesafedeyiz. O açıdan aslında Türkiye bir kazanç sağladı diyebiliriz. Türkiye'de e-ihracat bizim de kuruluşumuza denk gelen 4 yıl önceye göre minimum 10 kat arttı diyebiliriz. Bazıları istatistiklere yansıttı, bazıları yansıtmadı. Günün sonunda daha yeni başladığını bile düşünüyoruz aslında.
Daha da artmasını bekliyor musunuz peki?
Toplam e-ihracatın %5'ine falan ancak yaklaşmış durumda. Yani toplam e-ihracatın, toplam Türkiye'nin ihracatının e-ihracatı oranları %4-5 mesafesinde. Bu Çin'de %22'lere gelmiş durumda. Aslında Çin'in başarı hikayesinde de mikro ihracat dediğimiz bu küçük ihracatçıların payı çok büyük. Türkiye'de iyi konumlandı, iyi kanunlar çıktı, iyi teşvikler ortaya koydu. Aslında Navlungo'nun da çıkış noktası orası. Biz bu küçük firmaların hızlı bir şekilde pazar yerlerinde kendi dükkanlarını açıp bir gün içerisinde ihracatçı olmalarını sağlıyoruz ve bunun depolama ve lojistiğinden de biz ticaretini yapıyoruz. Bizim üzerimizden birkaç tıklamayla Saatler süren o lojistik işini ve depolama işini halledebiliyorlar. Bu anlamda da Türkiye'de teknolojisi anlamında startup olarak faaliyet gösteren tek firmayız diyebiliriz.
Peki bundan sonrası yani ne olacak dediğimiz zaman potansiyeli var, hala yolun başındayız dediniz. Ne gibi engeller var? Yani mesela işte şu değişirse bizim önümüz daha açık olabilir diyebileceğiniz bir başlık var mı?
Şu an Türkiye'de kendi iç ekonomik durumumuz buna engel. Çünkü şu anda çok büyük bir fırsat var aslında. Çin'den mal getirmek ciddi pahalı ve uzun. Türkiye burada aslında o boşluğu doldurabilir. Ama bizdeki enflasyonist ortam nedeniyle biz de mallara zam yapmak durumundayız sürekli. Bu nedenle de maliyet açısından henüz teşvik noktasında olamıyoruz. Enflasyonun tek hanelere indiğini yakın zamanda başarırsak, tahmin ediyorum, benim tahminim şu anda olduğumuz e-ihracat potansiyelinin 5 katına çok hızlı seviyede çıkabiliriz. Şu an en büyük engel kendi iç ekonomik göstergelerimiz diyebilirim. Bu çözülürse hızlı bir şekilde artmaya başlayacaktır diye düşünüyoruz.
Evet, peki küresel riskler neler şimdi? Biraz önce mesela işte Çin'de Caixin PMI verisini paylaştık. 4 aydır yükselişte, bir de yurt dışı talebin 12 ayın zirvesinde olduğunu gördük. Yani orada da hani Çin'deki durum gerçekten küresel ekonomi açısından önemli. Sizce bu tarafta, yani küresel tarafta nasıl riskler var? Bir mesela Trump seçilirse evrensel gümrük vergisinden bahsediyor. Hani bu gibi bir ticaret savaşını tetikleme vesaire bir şeyler olabilir mi?
Bu risk her zaman vardı. Daha yoğun olduğu dönemler de oldu ama şunu da çok iyi biliyoruz ki hem Batı Doğu'ya, Doğu da Batı'ya çok muhtaç bu konuda. Bunun çok sert yaşanacağını düşünmüyoruz. Türkiye'nin burada bazı sektörleri kümelendirerek iyi olduğu yanlarını öne çıkararak çok büyük fayda sağlayacağından eminiz. Avrupa'nın mesela şu anda ithalatının neredeyse %40'ı Çin'den geliyor. Bunu kısa vadede ortadan kaldırmak mümkün değil. Çin'in yerine bir gecede yenisini ortaya koymak da mümkün değil. Biliyorsunuz Hindistan'ı, Pakistan'ı, Vietnam'ı vesaire, hatta Türkiye'yi Çin'e alternatif olarak şu anda piyasalar, ticari mekanizmalar öneriyorlar. Lakin Çin'in de bu yolculuğunun ortalama 50 yıldır devam ettiğini söylemek lazım. Birçok sektörde hala at başılar. Ben çok aşırı bu noktada çok komplo olduğunu düşünüyorum. Yani bu ticaret savaşları, evet bu çok doğru. Lakin bunun çok yumuşak bir şekilde iyi planlarsak bizim de rol alabileceğimiz bir noktada olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Ama Çin-Amerika olayı çok farklı. Birbirine aşırı bağımlı ama birbirinden de vazgeçemeyen iki dünyanın önemli ticari partneri. Bizim burada rol çalmamız lazım. Çin'de üretilebilen birçok şey burada da üretilebilir. Bizim 10 bine yakın müşterimiz var.
Ama bizim yani bunlar yapılabilir ama bir şekilde hani iç dinamiklerimiz, özellikle enflasyonun yüksek olması.
Hemen düzelmeli.
Peki beklentiniz bu yönde nasıl? Yani ne zaman sizce normale dönmesini bekliyorsunuz?
Ya benim şahsi görüşüm şu an global bütün kuralları izliyor.
Bu işin başındakiler. Tabii bunun yani bizim kendi ekonomi öğrenimlerimiz bunun az bir zamanda olmayacağını gösteriyor. Ortalama yani iki haneye çıkmış, hatta üç haneye gitmiş bir enflasyonun ortalama 5 yılda tekrar tek hanelere inebileceği gösteriliyor. Geçmiş rakamlarda bununla karşılaşan firmalar. Biz bunun ortalama 2-2,5 yılını yaşadık. Benim şahsi fikrim 2,5 yıl daha zamanımız var. Hepimizin dayanması lazım diye düşünüyorum açıkçası.
Peki şimdi şöyle bir ürünlere baktığımız zaman en çok yurt dışından tercih edilen Türk ürünleri nedir? Yani en çok biz ne e-ihracat dediğimiz zaman hangi ürünleri gönderiyoruz?
Şöyle cevap verelim. Geçen sene Navlungo'yu ve ParkPalet'i kullanarak 25 bin farklı firma e-ihracat yaptı. En çok satılan ürünler ev tekstili.
Hı hı.
Bu ev tekstili, banyo tekstili, evin daha da detaylandırırsak evde kullanılan süs eşyaları, Denizli'deki hala tekstil ürünleri at başı olarak devam ediyor. Yine Türkiye'de çok ciddi bir mobilya potansiyeli var. Özellikle kişiye özelleştirilmiş mobilyalar. Daha böyle kanepeden vesaire bahsetmiyorum. Buralarda biz oldukça iyi noktadayız. Son dönemlerde de yine özellikle ahşap ve seramik kökenli çok fazla ürün ortaya çıkmaya başladı. Buralar at başı olarak devam ediyor e-ihracatta. Yine gıda tarafında önemli gelişmeler var. Özellikle tatlı tarafında mesela ben Antepliyim. Gaziantep'te çok ciddi bir tatlının her çeşidinin ihracatını e-ihracata dönüştüğünü görüyoruz. Şu an Gaziantep'ten 48 saatte Avrupa'nın her yerine gıda ürünleri e-ihracat kullanılarak gönderiliyor. Biz de bunu taşıyoruz, yapıyoruz. Bunları genel olarak sayabiliriz. Ama ev konusunda, ev ürünleri konusunda yani evin her türlü tablosu, duvara asılan tablolardan kanepelerin üstüne serilen tekstil malzemelerine kadar oralarda gerçekten çok güçlüyüz. Çok güzel ürünler ortaya çıktı. Bunları görüyoruz. Müşterilerimizde şahit oluyoruz.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için. Navlungo kurucu ortağı İsa Korkmaz bugünkü konuğumuzdu Fokus'ta. Şimdi programımızı noktalamadan günün raporuyla devam ediyoruz.